Bak çocuk oyuncağı da mı oraya getirmiş?
He.
Şey getirmiş demek. Belediye getirmiş.
Belediye ama çocukları köyün içine buraya koymuş bu yanık.
<laughs>
Kendi evine mi koymuş? Vallahi enişte, az enişte duy sesimi. Buraya gelelim, burada rakı içelim seninle.
Allah Allah.
Şarıl şarıl. Hem de kimse de vaktimiz bol, sormaz neredesin. İç iç sız hemen şurada.
<laughs> Yeşillikler.
Alkol içtin mi daha böcek de dokunmaz.
<laughs> Hani böcek ne arıyor?
Şu ağaca bak anne bak. Oo vallahi koca söğüt.
Ha.
Böceklerim kaşındı. Anamı çekmiyor, bacağını çek.
Sanki buram sızladı.
Bacağını çekmiyorum ha.
İşte buram sızlıyor.
Heh, anamı göstereyim.
Çeper has alma dediğimiz bu. Has alma.
Heh, şöyle boydan alayım seni.
Al al al.
Sen yürü, ben peşinden geleyim.
Söğütler bunlar.
Vallahi ana.
Ceviz vardı burada. Elma vardı.
Yararlıyı kesmişler üçkağıtçılar.
Hı?
Yararlıyı kesmişler, yaramayanı koymuşlar.
Hasalma çeperle, çeperle çeper. Yol burası zaten yani yok.
Köyün en güzel kızı gidiyor önden.
<laughs> Köyün en güzel kızı buydu.
Anne bir araba geliyor neyse. Ha ekmek arabası o, ekmek.
Güzel. Ekmek arabası. Arif biz bayağı Pınargavan'dan geldikten sonra bayağı da oturmuşuz.
Bıy. Dur onu da yakından alayım.
Şimdi buraya da su dolmuş. Su patlamış, şu kanal oradan geçiyormuş. Su dolmuş, bakmışız ki ekmek teknesi, yataklar hep var.
Bu da tuvalet herhalde değil mi anne? Eski bir tuvaletmiş. Ama iyi, taştan, betondan. Hem de güzel pirket. Yığma taş da değil.
Ondan sonra kötüydü burayı, sonradan güzel yapmışlar.
Anne taşı buradan alsak ne olur?
Vallahi hiçbir şey olmaz. <laughs>
Ha buraya yanaştırırız traktörü. Üstüne yıkarız. Şu kapının girişi yetmiş iki yaptırsın ya boşa. Taş alacak yer mi yok falan. Kendi evimizi niye yıkıyorsun?
Aman hemen yapsınlar.
Sen ilk gelip oturduğun ev bu he mi anne?
İlk Sunagavan'dan gelmişiz, burada oturmuşuz. Böyle pencereli değilmiş o zaman. Sonradan o da yapmış.
Dedem benim, dedelerim şey ya, aydın insanlar olduğu için. Işığı da seven insanlar.
Ondan sonra burası da Tosun Emi'nin restoranı harman yeri.
Boyumuzda otlar. Her yer yeşillik. Abim bir fotoğraf çekmiş. Köyü çöl gibi gördüm ben.
<laughs> Köy
Nereye çektiyse ben çöllük bir yerde göremedim anne.
<laughs> Abi yeşillik. Ben şaşıyorum ya. Hiç yeşillik.
Şuraya baksana. Ha.
Kuru dağ taşı. Yavrum niye olsun kuru dağ taşı?
Hah. Yine köye doğru gidelim.
Biz burada su ha, sırayla böyle söğüdüdük. Kavak tutmuşlar söğütleri kesmişler. Arif.
Bu baştaki evde Şemsettin dayımın değil mi şu ev?
He, ben Şemsettin dayım.
O da yolun başında o da.
Hap buradan akıyor Arif. Oralarda bir taşlar vardı. Pırıl pırıl su.
Aa su akıyor buradan anne.
Tabii su, çeşmenin su buradan.
Ondan yeşillik burası desene.
Hı hı. Çiçekler, yeşillik.
Köyü gezdik.
Ha, işte.
Olay bu. on dakikaya sığdırdık hepsini.
<laughs> Ne yapalım?
E zaten köy ne? Şehir değil ki.
Bak kuşburnular çiçek açmış, ne güzel pembe pembe.
Kuşburnu mu o?
He, gül, köy. Bizim köy, oraların gülü, buraların kuş.
Burada böğürtlen de çıkar hani. Bu su akıyor ya.
Hı. Hı hı.
Bir iki tohumunu atsak sarar burayı.
Şeyde büyütmüş. Aşağı Yoncalı'nın da dolu.
E gidip toplayalım. Böğürtlen kadar yararlı bir şey var mı?
Şimdi daha olmamış. Olmamış ki. Burada soğuk. Kalfenin aklında.
Suya bak.
Geziyoruz köye gel.
Belgesel yapıyoruz dayı. Anne arabaya dikkat. Şuraya geçelim de.
Aha.
Araba geçsin. Şuraya, şuraya, şuraya gel.
Araba.
O bizi bekler gel. Orada kenara çıkarız. Güneşe çıktık. Hep yeşil boyumuzca.
Aha. Ha.
Bu okul.
Kazımgil'in orada.
Köyün okulu.
He.
Sözüm ona.
Köyün okulu köp.
Şöyle bir tarla.
Burada da bir köprümüz vardı, geçiyorduk.
Sahipsiz ama biçilmemiş. Burası oho.
Suyun üstünden yani.
Geç. Aha, Dumo geldi. Dumo. Biz onlara şey şey diyoruz, affedersin.
Çiçekler.
Osuruk çiçeği. <laughs> Bak şuradan başladık. Karşı pembe evin oradan.
Ha.
Dolandık geldik.
Ha, bu da Kazım'ın odası, babasının odası.
Yuvarlak. Kazım dayım ne?
Hmm.
Bu da Şemo dayımın yeni evi.
Ay, şapşal.
Dumo. Oğlum. Dumo hiç duymuyor beni.
Bilseydi sana bir ekmek alırdım. Ziyaretten.
Ben öbür tarafa geçeyim yine bunun yanından böyle kendimizi çekelim. Gel. Ha.
Oldu ısırganlar, okul, okulum var.
Hem yürüme hem şey. Okulu çektim okulu ama bir daha çekeyim göstereyim.
Ha, bahçe. O bostan ekmiş hepsi.
Okul. Ama öğrenci yok.
Fatma, ne yapıyorsun?
Bu da sağlık ocağı İnan'ın oturduğu.
Bizi köyün etrafını dolandık ya.
Bu da Fatma halam.
E abi nerede?
Abimi görmedim.
O mezarlığa doğru çıkıyordu.
E abim gitti oraya.
He?
Mezarlığa çıkıyordu o. Bizi gördük daha bir yarım saat önce, kırk dakika önce.
Ya burada çok baş ağrıyordu. Yatıyordu dedi Arif'e gidiyorum dedi.
Ha geliyor abi. Şey dayın. Aa dayım dayım.
Ha, gel, aha, gel, gel.
Dumo. Ne oldu lan?
Başı çok ağrıdı. Nasıl hasta oldu?
Abi mi?
Seni yakından çekeyim. İzin var mı? <laughs>
Ee, hadi gidelim, öyle bıraktık ben fasulye yapıyordum dedim.
Dursun dayım geliyor. Gelin de geliyor. Köyün belgeselini yaptık dayı.
Bir mesaj gelmiş şu adam
Abi çeşme de burada var. Ha?
Mesaj. Dur hele
Ne yapıyorsun
Bakarız.
tansiyonuna bak da.
Zeynep?
İyiyim hala, ne edeyim öyle boş boş dolanıyorum.
on beş buçuk tansiyonu.
Ne yapacağız? Arif bu da çeşme zaten.
Çektim çektim. Çeşmeyi gördüm, orası çeşme tak şey takmışlar, musluk.
Arif buradan kabloyu takıyordular. O karşıda şey gözüküyor ya kulübe gibi.
Ha.
Orada arıcılar su alıyor.
Buradan.
He şey hortumundan oraya su alıyordular.
Gelin içeri gelin.
Yuh, kaç metre hortum öyle?
Ne bileyim.
Orası üç yüz metre var, dört yüz metre.
Var tabii.
Nereye?
Arıcılar oraya bu çeşmeden su alıyordular da.
Buradan.
Gelin içeri gelin.
Bir gidelim de ben daha fasulyeyle yarı buçuk bıraktım baktım.
Mesafe de şu. Kulübenin olduğu yer.
Geldim geleli yatıyorum. Başım çok ağrıyor. Onun için gele.